Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar. Seans içi Broker N K ile yüz yüze programına hoş geldiniz. Endeksimizle ilgili analizlerimizi biliyorsunuz, sık sık paylaşıyoruz. Bu dönemde paylaşmaya da devam edeceğim çünkü gerçekten çok çalkantılı bir dönemden geçiyoruz. Birçok yatırımcı zararda bekliyor. Bundan dolayı da tabii ki belirli soru işaretleri var. Bunları gidermeye çalışıyoruz. Her gün yaptığımız analizlerle yanınızda olmaya devam edeceğim. Özellikle bugünlerde gördüğünüz gibi dört gün, üç gün, yirmi üç saat önce, yani bir gün önce yaptığımız analizler var. Bunlar bu şekilde devam edecek. Eğer sizler de bu kanalı takip edeyim ve buradan para kazanayım diyorsanız kanalımıza kesinlikle abone olun, takip edin. Ee, çevrenizdeki arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, gruplarınıza yine paylaşabilirsiniz linkimizi. Aynı zamanda beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya adreslerimiz Twitter ve Instagram Broker N K, Telegram Broker N K, Borsa Analiz. Buralarda takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dün itibariyle endeksimizin destek kırılımı gerçekleşti. yedi bin yedi yüz elli iki bölgesinin kırılmaması gerektiğini söylemiştim. Bu bandın altına satışların sertleşebileceğini söylemiştim ki nitekim maalesef destek altına sarktıktan sonra gerçekten dibe dibe sert satışlar meydana geldi. Bazı hisse senetlerimizin destek bile kırmadığını görüyoruz. Bazılarının ana trendlerini kırdığını görüyoruz. Böyle dengesiz bir ortam oluşuyor. Tabii ki biz burada yine güçlü olan yerde olmaya çalışıyoruz. Mesela bugün bültenimize elit girdi. E, bu elit bugün tavan yaptı. Elimizden geldiğince bu trend kağıtlarını bulmaya çalışıyoruz. Kolay değil. Gerçekten binlerce kişiyi kurtarma çabası içerisindeyiz. Ama sizlerden aldığımız geri dönüş, altına yaptığımız, yaptığınız güzel yorumlarla beraber açıkçası motivasyonum artmaya devam ediyor ve bu videolarımda devam ettireceğim ki ve endeksimiz dönmeye yakın, yani beklentim pozitife döndüğü anda fırsat videolarıyla da yanınızda olacağım. O zaman da gerçekten şimdilik sadece endekste kendimizi koruyacağız ama önümüzdeki dönemde para kazanmaya başlayacağız. O da ayrı bir senaryo. O zamanlarda gelecek inşallah hızlı bir şekilde. Arkadaşlar endeksimiz evet yedi bin yedi yüz elli iki destek altına kırmıştır. Bugün itibariyle pozitif yönlü, hatta bugün Twitter'da bakın yaptığımız yine paylaşımda desteği kırdık. yedi bin altı yüz elli ara desteğimiz, yedi bin dört yüz bölgeleri alt destek bölgemiz olarak takip edilecek. Bugün önemli görüşmeler var. Bu yüzden BIST yüzde pozitif hareketler olabilir demiştim daha seans açılmadan önce. Ee, ve nitekim bugün itibariyle endeksimiz çok güçlü bir pozitif gösterge yapmasa da genel itibariyle bir nebze de olsa yatırımcılar nefes almış durumda. Bir nebze de olsa yeşil mumlar yanmış durumda. Yine baba şirketlerimiz tabii ki toparlanmadıkça bu istikrarlı devam etmeyecek ama şimdilik en azından bir yeşillenme var. Peki öngörümüz ne? Beklentimiz ne? Arkadaşlar şu an itibariyle dönüş sinyali falan gelmedi. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Nakite dönenler var. Hani ben stopladım, mala, nakite döndüm, alttan kovalamaya çalışacağım, bu riski göze aldım diyen arkadaşlarımız var. Onlara da tabii ki saygı duyuyoruz. Yani o arkadaşlar adına bu yorumu yapacağım. Şimdi stopladın.
yüzde iki yukarıda, bak stopladığının yüzde iki üç yukarısında mal almaya kalkıyorsunuz ve yüklü alımlar yapmaya kalkıyorsunuz. Orada bir daha size malı satar veya düşürürlerse artık sizin psikolojinizi herhalde ben bile kurtaramam. O yüzden aceleci davranmanızı asla istemiyorum. Şu an dönüş sinyali falan yok. Sert dönüşün gelebilmesi, artık tekrardan yükselen kanala girdik diyebilmemiz için yedi bin dokuz yüz kanalın üzerine atmamız lazım. Diğerleri gibi ben altı bin beş yüzleri asla konuşmayacağım arkadaşlar. Oralara falan şu an için böyle bir negatif beklentim yok. Hani anormal bir şey açıklanmadığı kaydıyla veya perşembe günü anormal bir faiz kararı açıklanmadığı durumda böyle bir beklentim yok. Ama elli günlük ortalamamız olan yedi bin dört yüze kadar bile verme ihtimalimiz var. Yani üç yüz baz puan daha endeksimiz çekilme yapabilir. Özellikle bir öncekinde de her zaman örnek olarak gösteriyorum. Eylül ayında elli günlük ortalamadan dönmüştük ve özellikle bu trendi kırdığımızda yükselen kanal oluşturmuştuk ki o zamanki Eylül'deki trend çok daha sert bir düşüş getirmişti. Şimdilik biraz daha kontrollü düştüğümüzü düşünüyorum. Çünkü biraz daha istikrarlı bir piyasa var genel itibariyle. Hem para piyasalarında hem pay piyasalarında iki tarafta da önemli derecede istikrar sağlanmaya çalışılıyor. O yüzden biraz daha kontrollü bir düşüş var. Beklentim hala pozitif. Onu net söyleyeyim arkadaşlar. Yatırımlarımı bu yönde sürdürüyorum. Hatta önümüzdeki yani yirmisinden yirmi biri civarında ekleme de yapmayı planlıyorum. Endeksle ilgili yaptığım analizler ve yaptığım e, öngörüler neticesinde kendimde yüklü bir şekilde yatırımlarımı sürdürüyorum. Bunu yine söylemiştim. Söylemeye de devam edeceğim. Endeksimiz yine inşallah beklentim üzere bam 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 yoluna devam edecek. Beklenti hedefim de her zaman söylediğim gibi on bin beş yüz bantlarıdır. on bin plus. on iki bine de gider, dokuz bin beş yüze de kalabilir. O günler geldiğinde güncelleyeceğiz tabii ki bu videoları ama e, bu şu an itibariyle baktığımızda pozitif sinyalimiz var. Yarın bu yine yataya dönebilir, hatta eksiye dönebilir. Perşembe günü özellikle saat ikiye kadar hacimsiz bir gün bekliyorum. Belirli bir noktalarda tuzaklama adına satışlar gelebilir. Ardından eğer beklenti altı bir faiz kararı gelirse de beklentim bir anda yukarı sert bir tepki vermesi olacak. Ama bu demek değil arkadaşlar. Yine döndük demek değil. Ne zaman döndük demekmiş? yedi bin dokuz yüz kanalın üzerine attığımızda, üzerinde kapanış yapabildiğimizde ben döneceğim ve size diyeceğim ki evet arkadaşlar, çok önemli bir trend kırılımı gerçekleşti. Artık yolumuz, yönümüz yukarı ve trendimiz başladı. Yine yükselen trendimiz başladı. Rallimiz devam edecek diyeceğim ama şu an için sadece tepki alımlarıdır. Şu an için herhangi bir kesin dönüşümüz yoktur. E, alım yapacaksanız, trade etmeye çalışacaksanız dahi bütün portföyünüzde yüklü alımlar yapmamaya çalışın. Dediğim gibi bu salı tepkisidir. Çünkü dün çok sert düştük. Ardından örnek veriyorum çarşamba günü yine eksi bir, eksi iki bandında hareketler gelebilir. Çünkü ne Türk Hava Yolları ne havacılık sektörü tam destek bandında değil. Türk Hava Yolları ana destek bölgelerine inmeye kalkarsa bizi gerçekten yorar.
Ee, onun yanında diğer sektörler. Belki bankacılık biraz hızlanacak şu önümüzdeki günlerde. Bankacılıkta bir miktar hareketler gelebilir. Özellikle mesela e, Garanti Bankası'na bir bakalım. Mesela analiz edelim örnek olarak. Mesela Garanti'nin tekniğini çok beğeniyorum. E, mükemmel bir üçgen flama formasyonu var. Bu formasyonda ve şu an elli otuz kırılmadıkça bir hareket gelmez. Yatay trend devam eder ama elli otuz üstüne hacimli bir şekilde kırılım gelirse düşen bile kırmaya kalkabilir. Yani burada mesela güzel bir potansiyel var. E, aynı zamanda İş Bankası yine trendde kısa vadeli destek bölgesi üzerinde hareket ediyor. Yani yirmi bir yirmi altını asla vermedi. Bu bile bir pozitif göstergedir. Bu endekse rağmen kısa vadeli desteğini bile kırmadı. O yüzden yirmi bir yirmi üzerinde mesela yirmi üç otuz sekize kadar İş Bankası da takip edilebilir. Özellikle dolar bazlı da desteğimizin kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Yine destek altında fiyatlıyoruz. Belki iki yüz seksen dolar bandına doğru endeksimizin dolar bazlı grafiği de destek bölgesine onaylamaya çekilebilir. Yine bir öncekinde elli günlük ortalamadan yine dolar bazlı da sekmiştik. Belki yine bu destekten sektirip ardından tekrardan üç yüz beş ve daha üstüne belki güzel bir dolar bazlı hareketimizde meydana gelebilir. Görüşmeler var, yurt dışı görüşmeler var, fonlardan para bulunmaya çalışılıyor. Yani Türkiye'ye yatırım çekilmeye çalışılıyor, bunları görüyoruz. Bunlar eninde sonunda arkadaşlar bizlere pozitif yönlü yansıyacak. Ben dediğim gibi hani Ee, tabii ki şüpheler var, insanlar yeter doydu mu acaba borsa kafasında, bunları anlıyorum. Adamlar da bunu anlatmayı ve bunları anla- bu şekilde anlamanızı istiyor zaten. Elinizdeki malları buralardan verin, ardından çıkın gidin. Nereye gidersen git diyor. Bana ne diyor? Bana e, elli lirada sattığım malı otuz beş lirada geri ver veya yetmiş lirada sattığım malı kırk lirada bana geri ver. Nereye gidiyorsan git. Ben olsam ben de aynı şeyi yaparım. Yani satayım yukarıdan, alttan kendim düşüreyim ki hacimsiz düşüreyim. Yani malımı da kaybetmeyeyim. Arkadaş, İş Bankası'nın hacmine bakar mısın? Böyle bir hacim düşüşü var mı ya? Böyle bir hacimsel düşüş var mı mesela? Veya gelelim Türk Hava Yolları'na. Türk Hava Yolları ile ilgili ya mesela öyle ya şöyle bir hacimlenme, böyle bir hani baskılı. Mesela bir önceki Eylül ayına gelelim. Aynen burası bak. Eylül'de de Türk Hava Yolları mesela bak daha hacimli bir ortam var. Şuna bakar mısın? Yarısı bile değil. Yani bu kadar hacimsiz bir düşüş Türk Hava Yolları'nda. Yani böyle belirli noktalarda bunların bahane edildiğine de inanıyorum ben. Yani başka örnek gösterecek olursak mesela Kozal'a gelelim. Yine önemli şirketlerimizden. Gördünüz mü? Mesela haftalık hacim düşüşüne bakın. Yani hacim düşüyor. Kağıt hacimsiz düşüyorsa sert düşen sert çıkar. Bahaneyle düşen bir bahaneyle de çok sert bir şekilde toparlayacaktır. Ben hala endeksimizle ilgili bu güncellemeleri yapacağım arkadaşlar. Özellikle seans içi yapacağım ki mümkün oldukça sizlere anlık bilgilendirme sunabileyim. Zaten bültenimize, sorularımızı üyelerimize veriyoruz. Ama sizlere de şu an endeks analizinde doping desteği sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenin, kanalımızı takip edin. Telegram ve WhatsApp gruplarında paylaşırsanız ne kadar küçük yatırımcıya ulaşırsa Investing'de de paylaşabilirsiniz. Ne kadar küçük yatırımcıya ulaşırsak bizim için o kadar iyi arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.